Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve mezidü thülâthiyyi. Evet, önceki derslerimizde ecvef fiillerin sülasi mücerretlerde nasıl olduğunu anlatmıştık. Madi bine malum bine meşhur anlatmıştık. Mudara bine malum bine meşhur falan. Emir, ondan sonra tekitli hali vesaire bunları anlatmıştık cazım dahil olunca. Şimdi ise ecvef fiillerin sülasilerinin mezitlerine geldik. Yani sülasi mezitler. Bu mezit asas sülasinin sıfatıdır. Burada sıfat mevsufuna idafe edilmiş. Diyoruz ki min idafeti sıfatı ilel mevsuf. Yani sülasi mezitler. Sülasi mezitler 3 harften fazla olanlar, bunlar 3 harften fazla olan ecvefler hangi tür ilal olur? Ondan bahsedeceğiz. Ve mezidü sülasiyi 3 harften fazla olanlar la yu'tellu demiş, değiştiriyoruz. La yu'allu. İ'tilal yani mu'tel olmak demek. Yani asli harfleri olan vav, pardon, asli harfleri faul fiil, ayn fiil, lam fiil, bunlardan herhangi bir tanesinde illet harfi bulunan demektir yu'tellu. Zaten biz ecvef fiilden bahsediyoruz. Ecvef fiil zaten mu'tel demektir. O yüzden biz ondan bahsetmiyoruz. La yu'tellu değil. Burayı düzeltiyoruz. Ve mezidü sülasi la yu'allu. Yani la yaka'u fihi el-i'lalu anlamında. Onlarda i'lal gerçekleşmiyor. İ'lal o işlem. Hani nakıldır, hazıftır, kalptir, bu tür işlemler gerçekleşmiyor. Minhu yani min hadel kısmı. Bu kısımdan yani ecvef sülasi mezitler kısmından i'lal gerçekleşmiyor. İlla ancak erba'tu ebniyetin dört siga. Ebniye yani siyagin. Dört sigada i'lal gerçekleşiyor. Ecvef fiillerin sülasi mezitlerinde sadece dört sigada, dört sınıf kelimelerde bunlarda i'lal gerçekleşiyor. Dört babta. Ve onlar da ecabe yani ekreme babı, ondan sonra yani if'al babı, diğeri ise diyecek ki mesela istikame yani istif'al babı, diğeri diyecek ki ihtare yani iftial babı, diyecek inkade infial babı. Bu dört babta sadece şey gerçekleşiyor, i'lal gerçekleşiyor. Ecvef sülasi mezitlerde.
Ve onlar nelerdir? Ecabet. Birincisi ecabe. Ecabe aslı ecvebedir. Ecvebe. Nasıl yaptık? Demiştik ki hani maksutta geçen bir kaideydi. Vav ne zaman ki harekeli olsaydı makablinde sahih bir harf sakin olduğunda vav'un harekesi makabline veriyoruz. Nakıl yaptık, harekesi ne oldu? Ecevbe. Vav makabl meftuh olduğu için elife kalbettik. Ecabe oldu. Evet. Yucibu aslı nedir? Yucibu da yucvibu. Hani demiş vav harekeli olsa makablinde sahih bir harf sakin olarak bulunduğunda o vav'un harekesini makablindeki o sahih sakin harfe veriyoruz. Yucibu oluyor. Vav makabl meksur olduğu için y'ye çeviriyoruz. Yucibu oldu. Ecabe yucibu icabeten. İcabeten de aslı icvebendir. Evet. İcveben. Nasıl yaptık? Vav harekeli, makabine sahih ve sakin bir harf var. Vav'un harekesi makabine verdik. İcaben vav makab meftuh olduğu için elife kaldık. İcaben bir elif burada var. Vav'dan kalbolmuştu. Bir elif de burada zaten var. İki tane elif toplandı. İkisinden bir tanesi. İster buna hasfet, ister buna hasfet. Serbestsin. Fark etmiyor. Elifi hasfettik ne oldu? İcaben. O hasfedilen elife ived olarak da sonuna bir tane yuvarlak T getiriyoruz. İcabeten oluyor. Ona ived, onun yerine ha. O hasfe giden yerini doldurmak için sonra bir tane işte bu yuvarlak T gidiyoruz. İcabeten olmuş oluyor. Şimdi icabeten bunun aslını yapacak kendisi de. Diyor vel aslu, bu icabeten aslı icvabendir. Bak burada yazmıştık. İcvaben. Nasıl yaptık? Uille, onda i'lal olundu. Yani vakal i'lalu fihi bin nakli, nakl yoluyla bak. İcvaben önce o harekesi naklettik. İcaben nakl. Sonra vel kalbi. Sonra vav makab meftuh olduğu için elif kalbi. İcaben iki elif toplandı. Uile bin nakl vel kalbi. Yani harekeyi naklettik. Sonra vavu da elife kalbettik. İcaben iki elif toplandı. Feştema'a elifani. İki tane elif toplandı. Bak icaben iki elif toplandı. Sonra fuhuzfet hasfedildi. İhdahuma. O huma o iki eliften ihda bir tanesi hasfedildi. Ya bu birinci elif ki vav'dan kalmış veya da bu ikinci elif. İstediğini hasfedebiliyorsun. Sonra elif hasfedildi ya, icaben kaldı. Ve uvvida ived olundu, yani yerine geçti. Onun yerini doldurdu. Anha o anha oha ihda dönüyor. O iki eliften bir tanesinin yani hasfedilen elifin yerine yani ihda yani anha yani anil elifil mahzufeti O hasfeden elifin yerine ived olundu. Etta'u. Onun ta ived olundu. Fi ahiri sonunda. Yani fi ahiri hâzâ lafz. O lafzın sonuna bir tane ta getirildi. İcabeten oldu. O bitti. Dedik sülasi mezitlerde, ecvef fiillerin sülasi mezidinde dört tane sigada tek i'lal oluyor. Ecabe. Diğeri de nedir? İkincisi de istekamedir. <coughs> Bu istekame, bunun aslı şöyle yazmışız. İstakvemedir. İstakveme. Peki nasıl yaptık? Vav harekeli makablinde sahih bir harf sakindir. Vav'un harekesi makablindeki sakin sahih harfe verdik. İstekavme oldu. Vav makabli meftuh olduğu için elfe kalbettik. İstekame. İ'lali nasıl oldu? Bin nakli vel kalbi. Evet, istekame. Yestakimu. Bunda aslı yestakvimudur. Vav harekeli makabli sahih sakin bir harf var. Vav'un harekesi makamına verdik. Yestakimu. Vav makabli meksur olduğu için ya çevirdik. Yestakimu oldu. Bunun i'lali nasıl? Bin nakli vel kalbidir yine bunun i'lali. İstikameten. İstikameten. Bunda aslı evet, istikameten aslı istikvamendir. İstikvamen. Nasıl yaptık? Vav harekeli makamlı kaf sahih ve sakin bir harftir. Vav'un harekesi makamına verdik. İstikavmen. Vav makam meftuh olduğu için elfe verdik. İstikamen iki elif var. İki elif toplandı. İkisi sakin. Herhangi bir tanesini hasfediyoruz. İstikamen oluyor. O hasfettiğimiz elife ived olarak da sonra ta getiriyoruz. İstikameten olmuş oluyor. Aynı icvaben gibidir bunun i'lali de aynı icvaben gibi. Yani nasıl yaptık? Önce nakıl, sonra kalp yaptık, sonra da hazif yaptık. İved olarak ta getirdik. Bin nakli vel kalbi vel hasfi. Sonrasında ived olarak ta getirdik sonra. O vahtara, ihtara yahtaru ihtiyaran. Üçüncü kelimemiz de ihtaradır. Sülasi mezid, ecvef sülasi mezitlerde i'lal sadece dört bapta oluyor. Üçüncüsü de işte ihtaradır. İhtara aslı şudur, ihteyaradır. Ya müteharrik, ma kabli meftuh, elife kalbettik, ihtara oldu. Yahtar da aslı yahteyirudur. Yahteyiru. Ya müteharrik, ma kabli meftuh, elife kalbettik, yahtaru oldu.
Evet, ihtara yehtaru. İhtiyaran bu aslı üzerinedir. Bunda i'lal yok. İhtaradan sadece kalpti. Yehtaru'da da sadece kalpti. İnkade yenkadu inqiyaden. Bunu aslında yapalım. İnkade aslı inkavede. İ'lal sadece kalptir. Yenkadu aslı yenkavidu. Bu da i'lal sadece kalptir. İnqiyaden aslı inqivadendir. İ'lal sadece kalptir. Gösterelim. İnkad aslı inkavede ve müteharrik makab meftuh elfe kalbittik inkad olur. Sadece kalp. İ'lal bir kalp fakat. Yenkadu aslı yenkavidudur. Yenkavidu ve müteharrik makabl meftuh elfe kalbittik yenkad olur. Bu da i'lal sadece kalb iledir. İnqiyaden aslı inqivadendir. Ve müteharrik makabl meksur yaya çevirdik. İnqiyaden oldu. Burada i'lal sadece kalb iledir. Yani şöyle şurası hepsi i'lal sadece bil kalbi fakattır. Bil kalbi fakat. Evet, bunlardaki i'lal sadece kalp iledir. Güzel. O bitti. Diyor ve izâ ne zaman ki beneyteha, yani sen yaparsan, yani eratte binâeha, bu saydığımız dört tane siga vardı ya, bu dört tane sigayı yaparsan lil mef'uli, yani mef'ula isnad etmek için yaparsan, lil mef'uli li eclil isnadi ilel mef'uli anlamında. Bunları mef'ule dayandırmak, isnad etmek istersen, yani maksat bine meçhul yapmak istersen, o zaman kulte dersin ki ucibe, bu şekilde dersin. Aslında bu ders buraya kadar olsun. Hani fazla da uzun olmasın. Şöyle diyelim de bir derste yapalım. Yani daha anlaşılır, net olsun. Az olsa sıkıntı yok. Bu dersimiz buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.